Merhabalar gençler, ben Yalçın Sivri, Miray Tarih Yayın Sorumlusu. Bugün sizlerle uygulayacağımız Yükseköğretim Kurumları sınavı temel yeterlilik testi olan TYT sorularını çözeceğiz birlikte. Evet, birinci sorumuz Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biri olan Çayönü'nde yapılan kazılarda diyor. Şimdi benim zihnimde bir Çayönü, bir de kazı sözcüğü kaldı. Baktığımızda elde edilen bulgular bölge insanının gündelik yaşamı ve kültürü hakkında, gündelik yaşam ve kültürü hakkında oldukça detaylı bilgi vermektedir diyor. Bu bilgiye göre Çayönü yerleşkesinde yapılan kazılarda tarih bilimine, arkeoloji, etnografya ve paleografya bilim dallarından hangilerinin yardımcı olduğu söylenebilir diye soruyor. Şimdi aklımıza ilk gelen sözcüklerle işaretledik. Bir Çayönü'nü biliyorum ve Çayönü dediğimiz zaman da Anadolu'nun ilk köy yerleşmesi olarak bir bilgiye sahibim. Ama burada verilen bilgilere baktığımızda Çayönü'nde kazı yapılmış. Kazı bilim, su altı veya toprak altındaki buluntuları çıkarmak için arkeoloji biliminden yararlanıyoruz. Demek ki arkeoloji bilimi bize yardımcı olacak bir bilim dalı. Gündelik yaşam, düğün, dernek, eğlence, şenlik vesaire, yani kültürle ilgili alanları inceleyen tarihe yardımcı bilimi de etnografya, kültür bilim dediğimiz etnografya söz konusu. Demek ki etnografyadan da yararlanmamız lazım. Peki paleografya? Paleografya eski yazıları ve alfabeleri inceleyen bir bilim dalı. Epigrafı, kitabeleri inceliyordu. O yüzdendir ki burada metnimizde yazı bilimiyle, yazıyla, yazılı kültürle ilgili hiçbir ibare yok. Bu yüzdendir ki doğru yanıtımız 1 ve 2'nin yer aldığı C seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Konar göçer yaşam tarzının hakim olduğu ilk Türk devletlerinde diye uzunca görünen bir paragraf var. Korkmayalım, uzunca görülen paragrafta ögeler, unsurlar net olarak sunulmuştur. Yalnızca onları yakalamamız lazım. Konar göçer yaşam tarzının, evet konar göçerlik, hakim olduğu ilk Türk devletlerinde devlete karşı işlenen suçlar, isyan veya adam öldürme gibi ağır suçların cezası ölümdü. Demek ki ağır suçlara ağır ceza, yani ölüm. Daha hafif suçlarda ise kısa süreli hapis. Kısa süreli hapis vermek zorundasın çünkü konar göçer hayat tarzı var. Uzun süreli hapis cezası da uygulanmıyor. Kısa süreli hapis cezası. Diğer yandan özellikle adam öldürme gibi durumların kan davasına dönüşmesini engellemek amacıyla suçluların kısa zamanda yakalanarak mümkün olan en ağır şekilde cezalandırılmasına önem verilirdi diyor.
Yani gecikmeyecek, gecikme olmayacak cezada zaten bir sözümüz vardır. Gecikmiş adalet adalet değildir mantığıyla. O yüzdendir ki gecikmeden büyük suç işleyene ağır cezadan bahsediyor. Peki buradan hareketle bilgileri dikkate aldım. İlk Türk devletlerinde görülen hukuk anlayışı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Peki toplumsal düzenin korunmasına önem verilmiş midir? Evet, toplumsal düzenin korunmasına önem verilmiştir. Çünkü hukuk kurallarından ve cezalarından bahsediyoruz. Yaşam biçimi cezaların belirlenmesinde belirleyici olmuştur. Evet, yaşam biçimimiz konar göçerlik, uzun süreli yani mimari eserler sonucu oluşturulan hapishanelere koyma şansın yok. Yaşam biçimi cezaların belirlenmesinde belirleyici. Konar göçerim, kısa süreli hapis cezaları verebilirim. Bunlar ulaşılabilecek yargılar. Devlet için tehdit oluşturabilecek durumlara karşı sert tedbirler. Sert tedbirler dediği zaman ölümden daha sert bir tedbir olmaz herhalde. O yüzdendir ki devlete karşı işlenen suçlar, isyan vesaire ölümle cezalandırılıyor. C yargısına da ulaşılabilir. Hukuk kurallarının sözlü olması cezaların adil olarak uygulanmasını engellemiştir. Şimdi sözlü hukuk kuralları geçerli olacak, evet, ama hemen ne diyor? Kan davasına dönüşmesini engellemek amacıyla suçluların kısa sürede yakalanmasından ve mümkün olan en ağır cezanın verilmesinden bahsediyor adam öldürme durumunda. Demek ki sözlü olup olmaması önemli değil, cezaların adil olarak uygulandığını da söyleyebilirim. Bu yüzden adil olarak cezalar uygulanmamıştır diyemem. Yani ulaşılabilecek yargı D seçeneğindeki yargıdır. Ulaşılamaz olan daha doğrusu. Peki E'ye de yine bakalım. Uzun süreli hapis cezalarının verilememesinin mimari yapılaşmanın olmaması diyor. Ben zaten E seçeneği okumadan mimari yapı hapishaneleri kurmuştum. Dolayısıyla burada ulaşılabilecek bir yargı, ulaşılamayacak olan D seçeneğimizdir. Üçüncü sorumuzda İngiltere ve Fransa'nın desteğiyle Rusya karşısında kazanılan Kırım Savaşı'ndan bahsediyor. 1853-1856 yılları arasında gerçekleşiyor. Osmanlı ile Rusya savaşıyor ve tırnak içinde Osmanlı'nın dostları da, yani İngiltere, Fransa ve Piemonte Krallığı da bu savaşta. Peki Osmanlı Devleti bu savaş sonunda bir anlaşma imzalıyor. Paris Antlaşması. Osmanlı Devleti dostlarının da desteğiyle Rusya'yı yenilgiye uğratıyor. Demek ki galip bir devlet olmasına rağmen sorumuzda ne diyor? Yenik devlet muamelesi görmüştür. Böyle bir söz eden tarihçi bu görüşüne Paris Konferansı'nda alınan kararlardan hangilerini kanıt olarak gösteremez diyor. Biz kanıt olarak gösterebileceklerini bulalım. Gösteremez dediğimizde işaretleriz.
Şimdi Osmanlı Devleti galip çıkmış savaştan ama mağlup devlet sayılmış, yenik devlet sayılmış olduğunu gösteren ibareler bulacağız. Osmanlı Devleti bir Avrupalı devlet sayılacak ve Avrupa devletleri hukukundan yararlanacak. Tamam, Avrupalı devlet sayıldı ve Avrupa hukukundan yararlanıyor. Yenen devlet ve aldığı, edindiği statüye baktığımızda bir olumsuzluk söz konusu değil. Böyle bir yargıya ulaşmamız söz konusu değil. Yenik devlet muamelesi gördüğümüz anlamına gelmez bir. Demek ki yenik devlet muamelesi görmedik. Avrupalı devlet sayıldık. Avrupa hukukundan yararlanıyoruz. O yüzden diğerlerine bakalım. Osmanlı Devleti ve Rusya Karadeniz'de tersane inşa edemeyecek ve savaş gemisi bulunduramayacak. Osmanlı galip devlet, Rusya mağlup devlet ama aynı muameleye maruz kalmışlar. Demek ki bizi de Rusya gibi yenik saymışlar. Osmanlı Devleti egemenliği altındaki Eflak ve Boğdan'a muhtariyet verilecek. Yenen devlet niye ayrıcalık veriyor, özerklik veriyor? Dolayısıyla ulaşılabilecek yargı yalnız bir, mağlup devlet sayılmadığımızı gösteriyor ama 2 ve 3 mağlup devlet olduğumuzu gösteriyor. Mağlup devlet olduğumuzu göstermeyen neymiş? Birmiş. Yani doğru yanıt A seçeneğidir. Milli mücadele yıllarında ulusal bağımsızlık düşüncesine önem verildiğini kanıtlayan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisinin yer aldığı söylenemez? Bu tür sorularda bir ulusal bağımsızlık kavramı, bir de karşımıza ulusal egemenlik kavramı çıkar. Ulusal bağımsızlık milliyetçilik, ulusal egemenlik cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Yani ya 4 tanesi ulusal egemenlikle ilgili olacak ya bir tanesi bağımsızlıkta diye sorular kurgulanır. Veya tam tersi. Şimdi bakıyorum bizim sorumuz nasıl kurgulanmış? Ulusal bağımsızlık düşüncesine önem verildiğini kanıtlayan gelişmeler arasında söylenemez. Yani 4 tane ulusal bağımsızlıkla ilgili yargı bulacağım. Bir tanesi demek ki ulusal egemenlik, halkın kendi kendini yönetmesi, yani ulusal irade, milli irade gibi kavramlarla açıklayacağımız bir yargı var bu soruda. Misak-ı milli kararlarının kabul edilmesi, milliyetçilik, bağımsızlık, çünkü ulusal sınırlarım içerisinde yaşama mantığı var. İstanbul hükümetinin TBMM tarafından yok sayılması, bir hükümet bir meclis tarafından yok sayılıyor. Meclis hangi gücü elinde bulunduruyor? Ulusal egemenlik. Ulusal egemenlik gücünü elinde bulunduran meclis, tek kişi egemenliğine dayalı padişah başkanlığındaki İstanbul hükümetini tanımıyor. Burada ulusal bağımsızlıktan ziyade ulusal egemenlik var. Başka bir kavramla A'da dış mücadele var, B'de iç mücadele var. İç mücadelede de tek kişi egemenliğine karşı bir mücadele var. Yani cumhuriyetçilik ilkesine doğru bir yönelim var. Kuvayi Milliye'nin kurulması yine milliyetçilik, ulusal bağımsızlık.
Manda ve himayeyi kabul etmem, kimsenin boyunduruğunda olmam ve işgallere karşı direneceğiz, mücadele edeceğiz. Dolayısıyla A, C, D ve E seçeneklerindekiler ulusal bağımsızlık düşüncesine yönelik ve bunu kanıtlayan gelişmelerdir. Ama B seçeneğindeki ulusal egemenlikle ilgilidir. Bu yüzden doğru yanıtımız B seçeneğidir. Ekonomide devlet müdahalesini reddeden liberal ekonomi düşüncesi tüm üretim faaliyetlerinin serbest piyasa koşulları içinde ve rekabetçi bir anlayış çerçevesinde özel sektör tarafından gerçekleştirilmesi gerektiğini savunur. Peki buna göre Cumhuriyet döneminde gerçekleştiren gelişmelerin hangileri liberal ekonomi anlayışına ters düşer? Liberal ekonomi anlayışının tersi Atatürk ilkeleri içerisinde devletçilik ilkesi olarak nitelendirilir. Devletçilik ilkesinde de özel sektörün yeterli olmadığı noktada halkın temel ihtiyaçlarının karşılanması için devlet eliyle yatırımdan bahseder. Peki devlet eliyle bir yatırım mıdır Sümerbank'ın kurulması? Evet. Etibank'ın kurulması? Evet. Peki birinci 5 yıllık kalkınma planının hazırlanıp uygulanması yine devletçilik ilkesiyle ilgilidir. Çünkü özel sektörün yeterli olmadığı noktada kalkınma hamlelerinin devlet eliyle gerçekleştirilmesi için birinci 5 yıllık kalkınma planı hazırlanmış. Hemen peşine Sümerbank, ardından da Etibank'la temel ihtiyaçlar ve devletin kalkınma hamlelerini yürütmesine yönelik adımlar atılmıştır. Bu yüzden üçü de liberal ekonomi anlayışına ters düşer. Yani devletçilik ilkesi doğrultusundadır. Bu yüzden doğru yanıt E seçeneğidir.